Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Ferit'ten vaz mı geçti? Seyran hamile mi? Ferit Seyran'ı Kaya'ya kıskanıyor mu? Hepsi videomuzda. Seyran Ferit'ten vazgeçti. Seyran'ın hamile olduğunu Ferit öğrendi. Ferit Seyran'ı Kaya'ya kıskanıyor. Hepsi videomuzda canım arkadaşlarım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.